Uzun bir aradan sonra yine Şamlar'dayım. Acı, tatlı, hüzünlü, sevinçli çok günlerime şahitlik etti bu yollar. Kaçıncı defadır geçtiğimi artık sayamıyorum. Ne zaman bunalsam, ne zaman daralsam, ne zaman bir dosta sorgusuz sualsiz beni dinleyecek bir arkadaşa ihtiyacım olsa hep Şamlara attım kendimi. Biliyor musunuz? Pandemiyi bile burada geçirdim ben. Burası yaralarımızı sardı. Şamlar ayrı bir dünya, ayrı bir alem, ayrı bir mekan benim için. Hiç eleştirmiyor beni. Tüm yanlışlarımla kabul ediyor. Tüm eksikliklerimle, tüm hatalarımla, tüm günahlarımla. Yargılamadan dinliyor. Sadece dinliyor. Ne akıl veriyor, ne kızıyor. Sadece dinliyor. Şamlar. Sahip olduğum tüm değişimi, elde ettiğim bütün inancımı Sana borçluyum diyebilirim. Benim için o kadar büyük ve o kadar anlamlı ki yerin. Pek çok şiirimi burada yazdım biliyor musun Şamlar? Yazdığım yazıların pek çoğu burada dimağıma yerleşti. En kritik kararlarımı burada verdim. Bazen de en yanlış kararlarıma sen şahit oldun. Şamlar, sende geçirdiğim akşamlar, sende geçirdiğim sabahlar, beni yeniden yaşamaya, yeniden doğrulmaya, yeniden koşmaya ikna etti. Şamlar, bir çocuğun anasına koşması gibi koştum sana. Bir annenin yavrusunu sarması gibi her defasında sardın beni. Tozlu topraklı yollarında kayboldum. Vadilerine indim, tepelerine çıktım. Yaz meyvelerini, güz meyvelerini afiyetle yedim. Bazen elimde bir fındık sopası, bazen bir sosyete batonu. Bağrına vura vura, göğsünü çize çize yürüdüm de hiçbir defasında bana of bile demedin Şamlar. Bak yine bir akşam vakti, aylardan Kasım, yapraklar, sararan yapraklar, toprağın bağrındalar. Şamlar, yine sarardığın, yine döküldüğün, zamanlardayız. Çoğu zaman şu an duyduğun kolumdaki akıllı saatin sesiyle sessizliği bozduk. Sükutu bozduk. Dedim ya, çok sabahlarını gördüm. Çok, çok akşamlarını bildim. Şamlar. Hatta bazen oldu. Karanlıklarda kaldım da hiç ürkütmedin beni. Hiç yormadın. Beni hiç aldatmadın sen Şamlar. Doğrusu ben de sana çok büyük bir sevgiyle, muhabbetle bağlandım. Onun için her bulduğum vakitte sana koştum, sana geldim. Yollarında aradım kendimi, derelerinde. Heyhat, kurumuş derelerinde acıyı tattım. Şamlar, sararan yapraklarında Eylül'ü gördüm. Kızaran topraklarında hasreti bildim. Acılarımı dindirdim Şamlar. Kendimi buldum. Hiçbir şeyi bulmadıysam, bulamadıysam kendimi buldum. Hiç kimseyi bilmediysem, bilemediysem kendimi bildim. Aradığımı sende buldum. Şamlar. Kendimi sende buldum. Kendimi sende bildim. Oğuz'u sende tanıdım Şamlar. Şamlar, Şamlar. Yıllar var ki seni mesken tuttum.
Kötüye kızmadım. Acıyı unuttum. İyiye koştum. Güzele koştum. Kendime koştum Şamlar. Kendime koştum. Kendime koştum.